Turbo Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet. Şu an gidiyoruz. Çok yavaş hızlanmamız lazım. Hop, anahtar aldık. Hop hop, en zor kısımlarından biridir bu. Yapamıyorsun, çok zor yani. Evet. Eğer istediğiniz bir oynamamı istediğiniz YouTube kanalı videosu çekerken istediğiniz bir oyun varsa lütfen yorumlara yazın. Evet, devam ediyoruz. Hop, evet. Ve birinci olduk. Evet, çok güzel geçti. Elmas kazandık. Evet. No thanks diyorum. 100 oldu. Bir tane kaykay kazanmış olduk. Evet. Devam ediyoruz bir kere daha. Shop'a bir bakacağım. Kıyafet falan. Şöyle. Mesela şu paten. Şu yok. Tam bu paten güzel. Bununla bunun ne farkı var hiç bilmiyorum. Eğer farkını bulduysanız lütfen yorumlara yazın. Bunlar, bir tane paten var. Güzelmiş. Kaykay da var. Top. Topla oynayalım. Bal kabağı var. Bu böyle var. Böyle var. Böyle var. Bence bu güzel. Ben böyle beğendim. Ama dur, kafası değişmedi. Bir daha şey yapalım. Bunu istiyorduk. Evet. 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 Devam ediyoruz. Paraları kazanıyoruz. Paralar kazandığınızda paralarla bir şey alabiliyorsunuz. Hop. O yüzden para kazanmak çok önemli bu oyunda. Ya da elmas daha önemli. Hop hop hop. Dur, geçemedik mi? Elmas da çok önemli. Elmasla daha güzel, elmas daha kıymetli olduğu için elmasla daha güzel şeyler alıyorsunuz. Parayla daha kötü şeyler alıyorsunuz. Parayla da güzel şeyler alıyorsunuz ama hop, taklattı. İkinci olduk galiba. Evet, ikinci olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Bay bay.